Yani Esra Hanım evlilik hayatı boyunca sürekli kaydetmiş.
Tamam mı? Ha.
Yani tehdit altında olduğu için yani.
Evet. Prenses al kızım al. Al al.
Yani baskı, baskı halinde kalmış, silah dayanmış.
Al al. Al kızım al.
Yani susmak zorunda kalmış.
Al.
Bu kadın yani ölmesi mi lazım?
Al.
Bu kadın ben onu
Al. Bir de ne zaman söylersen vereyim içeri.
Ver işte.
Al al kızım bak.
O patlıcan kızartmasıydı. Keşke şeyi verseydin, eti verseydin.
Ha.
Şu eti de şunu ver.
E.
Eti ver, eti ver.
Çekiyor mu?
Hı.
Şimdi bir çocuğunuza şiddet uygulamışsınız.
Heh.
Karınız zorla ve baskıyla beş yılda sizinle evli kalıyormuş.
O da yağ ite dök.
Halanızın kızıydı değil mi?
Yok. E, dayımın kızı.
Dayınızın pardon.
Abla ben çocuğuma şiddet yapmıyordum. Ben çocuğumu asla ve asla dövmedim. Kesinlikle dövmedim. Hani ufak tefek şeyler olurdu ama böyle
Sevuş, bir tane poşetçi.
bağırma gibi. Ben çocuğuma şiddet yapmadım abla. Çocuğum benim üstüme çok düşkündür zaten. Çocuk benim şu anda tam bir aydır benim elimde çocuk.
Şunu koymuş ya. Heh.
Ve çocuğa bakasım diyor.
Onları da at dışarı.
Ben çocuğa prensesler gibi bakıyorum. Elimle.
Heh, sen çek.
Prensesler gibi bakıyorum abla.
Eş.
Çocuğa. Hiç çocuğun şu anda hiçbir sıkıntı,
Ha.
Halbuki bugün seni anlayamıyorum.
sıkıntısı yok.
Gerçekten anlayamıyorum. Mesela sen dün bütün iddialarını dile getirirken kendini çok iyi hissediyorsun. Ama o iddialarını dile getirdiğinde karşı tarafın kendini anlatması.